Bir video sorumuz daha var, görelim.
Hocam hayırlı cumalar. Ankara'dan Adem. İlahi canlı şarkı gibi söylemek caiz midir, uygun mudur? Şarkı gibi ilahiler canlı müzikle söyleniyor. Birinci sorum bu. İkinci sorum, düğünden önce bekarlığa veda diye bir parti yapıyorlar.
Peki.
Bu uygun mu? Hayırlı günler, selamlar, saygılar.
Bekarlığa Veda Partisi dinen uygun mu hocam? Genelde yabancıların yaptığı bir şey, bizde pek olduğunu sanmıyorum ama yine demek ki var bizdeki, soruyor izleyicimiz. Buyurun hocam.
Bekarlığa veda filan derken nasıl bir program uygulayacağız, ne yapacağız? Yani bekarlıktan ayrılıp evliliğe geçerken yeni yükümlülükler, yeni sorumluluklar altına gireceğiz. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyeti. Hepiniz çobansınız, sürünüzden sorumlusunuz. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Ey müminler, yakacağı insan ve cehennem taşı olan cehennem ateşinden kendinizi, eş ve çocuklarınızı koruyunuz. Yani yeni sorumluluklar, yeni yükümlülükler altına gireceğiz. <laughs> Eğer bunu düşünerek bir program yapıyorsak hala yok, bekarlığa veda ediyoruz.
Yok hocam.
Bir kısım haramları daha işleyelim de ondan sonra evliliğe adım atalım düşüncesi yanlıştır.
Eğlence. Bu söylediğiniz ikinci şık hocam. Genelde hani veda partisi deyince o anlaşılıyor. Daha önce de belirttim, yabancıların yaptığı bir şey.
Değil mi yani?
Erkekler damat adayı ya da işte gelin adayı kendi kız arkadaşlarıyla bir araya geliyor. Erkek de kendi erkek arkadaşlarıyla bir araya geliyor. İşte bunu bir kulüpte, bir mekanda kutluyorlar. Eğleniyorlar hocam. Yani uygun olmayan, İslami ölçülerde olmayan şekilde kutluyorlar.
Ya
Bu kastediliyor aslında. Bekarlığa Veda Partisi'nden kastedilen bu aslında.
efendim, evlenirken, evlenmezden önce kendi başımıza, kendimizden sorumluyduk ama evlendikten sonra eşimize karşı da sorumluluklarımız var. Yeni nesiller meydana getireceğiz. Yani bütün bunları düşünerek hareket etmeli. <laughs> Öyle değil de son bir defa daha haramlar işleyelim, evliliğe öyle adım atalım. Yanlış. Bizim kültürümüzde, bizim medeniyetimizde bu yoktur.
Öyle bir şey yok. İlk sorusu hocam.
Efendim, bundan önceki soruya gelince, Yeter ki haramları meşru gösteren, bizi haramlara teşvik eden bir metot, üslup olmasın yeter ki. Evet efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.